Ümit ne yapıyorsun kanka?
Kanka benim telefon.
Kardeşim.
Oğlum soğuk ya.
Eren nasılsın kanka, iyi mi?
Kardeşim. Sıcak.
Bekle bekle bir dakika.
Salak.
Ümit yap işini oğlum.
O hangi telefon?
Benimkisi kanka. Kanka yüzünü aç da bir belli ol ya. Silüetin belli olsun. <laughs> Oğlum bu ne lan? Adamın yanına şey attın futbol topu gibi. <laughs> Boz şunu.
Şu an her yerim kapalı mı lan?
Kanka şu an her yerin kapalı ama düzlesek daha tatlı olursun ya.
Aynen şu an eldiven. Şu an var ya elim dondu yani.
Dur kolumla yapacağım kanka. Sen tut, çekmeye devam et. Ben orayı overlaplayacağım şimdi. Kanka sen geç benim yerime.
Bak ayaklarım, bileklerim üşüyor kanka. Vücudum üşümüyor şu an. Bileklerim açıkta ya.
Aynı yeri de geri bir kes. Oğlum 10 numara oldu.
Abi şu an neden eldiven almadım diye düşünüyorum. <laughs> Böyle bir şey yapacağım. Abi efsane oldu lan.
Çok merak ediyorum dışarıdan.
<laughs> Kanka çok iyi oldu şu
Kanka benim telefondan
<laughs>
anda var ya.
da çeksene.
Oğlum yemin ederim millet bizi izlesin.
Benim telefondan çekin.
Dur kanka.
Doğan da zaten tam <laughs> kolej bebesine benzedi.
Bu iş için yaratılmış.
Bakayım Doğan bir poz ver. Vay.
Hi guys bro. Bakayım. Oğlum burası olmadı ya.
Oğlum burası olmadı. Şu an burada bir boşluk kaldı.
Senin yüzünden koca ayağınla basmışsın oraya.
Lan ne yapayım, bunu nasıl dolduracaktık ya?
Orayı da overlaplamamız lazım.
Evet Eren, duygularını alalım.
Soğuk ama kanka bileklerim.
Kardeşim YouTube'a video geliyor demek ki.
Geliyor mu?
Akşamleyin atalım onu. Ben niye gözlüklüyüm? Bu ben asıl ben değilim. Sneaker saçlarını yok et.
Bak şimdi Clark Kent'e dön. Ananı sikeyim Clark Kent. Clark Kent. Çıkar şimdi.
Tamam kanka, bu kadar video yeter bence.
Dur şimdi kanka bir şey yapalım ya.
Fotoğraf.
Burada bir şeyler denememiz lazım.
Ne yapıyorsunuz abi?
Kanka nasıl olmuş sence, iyi değil mi?
Kanka bir deney yapıyoruz şu an ya. Deney yapıyoruz.
Sardı.
Kanka deney yapıyoruz şu an.
Sarıyor. Üşüyor mu üşümüyor mu diyor. Ananı sikeyim hiçbir şey yapamam.
Kanka bakalım kaç dakika.
Kanka hiç canlanma, ben de bir fotoğraf alayım da.
Bak nasıl video çekiyor, bak nasıl iştahlı.
Neyse abi hadi iyi akşamlar size.
Hadi iyi akşamlar. Biz işsiz abi, böyle şeyler yapıyoruz.
Alev. Kanka uyusam herhalde.
Kanka duygularını bir anlat bakalım ya.
Kanka ısıma geldi.
Harbi mi?
Hafiften.
Kanka o hipotermi uyursan boku yersin.
Değil mi? Bileklerimin ısısı da geçiyor yavaş yavaş.
Tamam mı? Tamam kanka bu olmuş, gidelim bize de gel.
Soğuğu böyle.
Gel hadi ya gidelim lan, gidelim.
Hadi gidiyoruz, görüşürüz.
Sikerim Yalova kaymakamını, hadi boş ver.
Giyinmeye bak ya.
<laughs> Kanka bir çık bakalım, çıkışını da izleyelim bari ya hadi. Yavrum.
Tükürsem acaba
Hadi kalk kalk.
<laughs> Kanka bir osur bakalım. <laughs> Küllerinden doğdu.
çıkacağım.
Aa, sikim bileğim koptu.
Kanka onu şov için mi yapıyor yoksa gerçekten öyle bir şey var mı şu an?
Kanka şurada bileğim. Oğlum şu derinliğe baksana. Niye bir şey yapayım ki?
Oğlum şu an elimde dondu.
Ne Leyla bir adamsın, elim dondu elim dondu ya. Tak gözlükleri de Clark Banks.
Leyla sensin.
Şu an.
Her gün ağlayan kendisi amına koyayım. Hadi eve gidelim ya, bu ne soğuk falan.
Amına koyduk gözlük.
Abi şimdi gözlüğü de kıracaksın amına koyayım değil mi?
Kanka ben birisine gözlük taktırmadım ki hiç ya. Gözlüklü sevgilim olmadı hiç.
Kanka kapat.
Bu elimi de tutmazsın sen.
Kanka tut tut buradan tut. <laughs> Hadi gidelim.